Merhaba değerli arkadaşlar. Silivri cezaevinde koronavirüsü vakaları korkutucu boyuta ulaştığını duymaktayız. Gerek sosyal medyadan takip ettiğimiz kadarıyla gerekse avukatlarla ve mağdur yakınlarıyla görüştüğümüz ve aldığımız haberler çerçevesinde karşımızda iki tane fotoğraf bulunmaktadır. Bakırköy Savcılığı'nın yaptığı açıklamaya göre 8 Mayıs 2020 tarihinde 44 korona vakası ve 4 kişinin de hastaneye kaldırıldığı yönünde haber yapmaktadır. Fakat diğer taraftan mağdur yakınlarıyla, avukatlarla yaptığımız görüşmelerde ise 200 kişilik koğuşun 191 kişisinin korona vakasına yakalandığını, bunlardan da 8 kişinin yoğun bakıma kaldırıldığını haberini almış bulunmaktayız. Yani karşımızda 10 bin, yaklaşık 10 bin kişinin kaldığı Silivri cezaevinden bahsediyoruz arkadaşlar. Burada 10 bine yakın tutuklu bulunmakta. Aynı zamanda gardiyanı, infaz memurları, askeri baktığımızda ciddi bir sayıyla karşı karşıyayız. Ve yapılan insanlık ve insaf dışı olaylardan dolayı da ciddi manada insanlar mağdur olmuş durumda. Bir an önce bakanlığın ve hükümetin bu işe el atıp bu siyasi tutukluların adli kontrol şartıyla ya da farklı tedbirlerle ya da infazın ertelenmesi yöntemiyle salıvermesi gerekmektedir. Değerli arkadaşlar, tutuklu yakınlarıyla ve avukatlarıyla yaptığımız görüşmede şunu görmekteyiz. 7 ve 8 nolu koğuşlarda, B ve C koğuşlarında savcının yaptığı açıklamaya göre 44 kişi kaldığı yönünde bir rivayet var. Fakat koronavirüsüne yakalandığı yönünde bir deklarasyon yaptı ve 4 kişinin de hastaneye kaldırıldığını söylemekte. Ancak 7 nolu tutukluların bulunduğu yerdeki B10 koğuşundan C7'ye 8 nolu koğuşa 8 kişi, sağlam olan 8 kişi hasta bir teğmenin koronavirüsüne yakalanan bir teğmenin bulunduğu koğuşa götürülüyor. 3-4 gün orada tutulduktan sonra tekrar B koğuşuna getiriliyor. Hani sağlam insanlar hastalıklı insanın yanına götürülüyor ve Covid-19 koronavirüsünü bu insanlar kapmış oluyor. İlginç bir uygulama. Yani sağlıklı insanlar ya da hastalıklı insanın yanına gönderiliyor. Burada eğer bir Art niyet yoksa bu kara bir cahilliktir. Eğer art niyet varsa ölüm, taksiratlı ölüme sebebiyet olma var. Kasten ölüme sebebiyet var. Toplu ölüme sebebiyet olma var. Bunu infaz memurları, gardiyanlar ve cezaevi yönetimi toplu halde bu suça iştirak etmiş durumdalar. Ama diğer taraftan da devlet olarak insanların yaşam hakkını sağlaması gerekiyor. Devlete emanet olan bu tutuklular devletin gözetimi altında cezalarını çekerken ama hapishanede de insanca yaşamak zorundalar. Ya bunu devlet insanca yaşama hakkını sağlamak zorunda ve insanların insanca yaşama hakkının önünde bir engel olarak maalesef bugün devlet durmakta. Ve koronavirüsünden dolayı tedbir aldıklarını ifade eden devlet yaptığı uygulamayla ciddi bir tedbirsizlik yapmıştır. Bununla birlikte adli ve idari suçluları dediğimiz gaspçıları, tecavüzcüleri, uyuşturucu tacirlerinin mafyaları, çeteleri serbest bırakırken, hırsızları, dolandırıcıları serbest bırakırken siyasi tutukluların hala hapiste kalmasına ısrarla devam etmektedir. Halbuki açık cezaevinden tahliye edilen bu insanların yerine 7 kişilik koğuşlarda, özellikle Silivri'de 7 kişilik koğuşlarda 7 nolu koğuşta 39-40 kişi kalırken 8 nolu koğuşta 40-43 kişi kalmaktadır. Yani 1-2 fark edebilir ama neticede 7 kişilik 8 kişilik koğuşlarda ortalama 40 kişiyi barındırıyorlar. Hem sosyal mesafe diyor devlet ama diğer taraftan da sosyal mesafeyi çiğniyor devlet. 7 kişinin duracağı yerde hatta sosyal mesafeden dolayı o 7 kişi 3 kişi yapması gerekirken bu 7 kişinin yerine 40 kişi ranza sistemiyle, hatta yerde yatak uygulamasıyla devlet yapmaktadır. Boşalan 90 bin kişinin yerine bunları tedrici bir şekilde insanları buralara alarak koronavirüsünün mahkumlar arasında yayılmasının önüne geçebilirdi. Hala bu fırsat ve imkan varken bu aşırı kin ve nefret nedendir anlamakta zorlanıyorum. Değerli arkadaşlar, bu çerçevede savcılığın açıklamasına da baksak rezalet bir durum. 44 kişi koronaya yakalanmış, 4 kişi hastaneye kaldırılmış. Sosyal medya hesaplarındaki ve mahkum yakınlarıyla ve avukatlarla yaptığımız görüşmelere baktığımızda 191 kişinin koronavirüsüne yakalandığını ve 8 kişinin yoğun bakıma kaldırıldığını duyuyoruz.
Yürek yakan içler acısı bir durum. Yani siyasi suçlar olarak görülen siyasi kovuşturmadan dolayı içeride bulunan bu insanlara yapılan bu insanlık dışı uygulamayı kınıyorum. Ve bundan dolayı yani bunu yapanların yani insanlıklarının sorgulanması gerektiğini, Allah müstahaklarını versin demekten başka yapacak bir hadise benim açımdan maalesef bulunmuyor. Çaresiz, elimiz kolumuz bağlı. Değerli arkadaşlar, özellikle mahkum yakınlarının sürekli hapishane yönetimine ve bakanlığa dilekçelerle her hafta düzenli bir dilekçelerle taleplerini yenilemelidirler. Aynı zamanda içeride tutuklu bulunan insanların ise 3 günde bir, 5 günde bir, 10 günde bir sürekli bakanlığa, infaz memurluklarına, ilgili makamlara dilekçelerle yaşam hakkının ihlal edildiğini ve bunun yaşam hakkını ihlal ettiğinden dolayı ölüme sebebiyet vereceğinden dolayı suç olduğu duyurusunu yapıp sürekli talepte bulunmakta fayda var. Ayrıca değerli arkadaşlar, özellikle işkence ve yaşam hakkı ihlallerinde iç hukukun bitmesi beklenilmez. Bundan dolayı iç hukukun bitmesi beklenilmeden yaşam hakkı ihlali olarak özellikle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne ya da Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu'na başvuru yapılmasını tavsiye ediyorum. Aynı anda iki yere başvuru yapılmıyor değerli arkadaşlar. Ya İnsan Hakları Mahkemesi'ne ya da Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu'na başvuru yapmanız gerekir. İkisinden biri olarak ben biliyorum. Yanılıyorsam lütfen düzeltin, yorumlar kısmında paylaşınız. Bundan dolayı yaşam hakkı ihlalini tüm dünyada, yani İran'da, yani düşünün İran'da, Bahreyn'de, yani Amerika'da, Avrupa'nın çoğu ülkesinde siyasi tutuklular serbest bırakılırken Türkiye'de ısrarla bir kin ve nefrette tutulması, bu insanların normal çekmesi gereken cezanın dışında ayrı bir cezalandırmanın yapılması, buna sebep olanlar silsile halinde belki ileride soykırım suçundan ceza yiyebilirler değerli arkadaşlar. Yani Lahey'de bile yargılanmaları söz konusu olabilir. Çünkü devleti emanet edilen, devletin garantisi altında bulunan bu insanlara yapılan insanlık dışı aşağılayıcı bir uygulamadır. Bunu kınıyorum ve bir an önce savcılığın özellikle Hem B ve C 7 ve 8 nolu koğuşlarda kalan yaklaşık 200 kişiyle alakalı bunun 44'üyle alakalı açıklama yapmıştır. Geri kalan 156 yaklaşık kişiyle ilgili de açıklama yapmasını bekliyoruz. Bu vicdani ve insani bir olayı savcılığın ivedilikle yerine getirmesini talep ediyorum. Yoksa yapmış olduğu bu tarih önünde, hukuk önünde bunun vicdani mesuliyetini ve sorumluluğunu taşımak gerçekten zor olacaktır. Bu yapılan insanlık dışı uygulamayı tekrar kınıyorum. İçeride tutuklu bulunan mahkumlara, hasta olan mahkumlara Allah'tan acil şifa diliyorum. Ailelerine de sabır diliyorum. Milletin de bir an önce bu yapılan haksızlığın önüne geçmesini kamuoyundan talep ediyorum. Sağlıcakla kalınız efendim.